Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Balkon's Weapons modu tanıtacağız. Ee, mod tanıtımlarına başladım gördüğünüz gibi. Hmm, başlayalım işte. Şunu alalım birinci sıraya. Diamond Katana. Bunu böyle çok iyi vurabilirsiniz. Normal e, normal kılıçla aynı vurur herhalde. Hayır, bu daha güçlü galiba. Ee, sonra bununla iyi vurursunuz ama yani güzeldir silah. Sonra burada bir musket bayonetimiz var. Buna kılıç şey yapabilirsiniz. Şimdi ben şöyle game mode'dan çıkayım. Ah, ben mermisi. Şimdi arkadaşlar bunun mermisi şudur. Ee, nerede o? Musket round. Budur. Şöyle çekersiniz silahı. Hadi abicim. Niye gözükmüyor? Hadi dolma şeyi. Böyle vurursunuz. Predator Arrow moduyla bunun ne zaman olacağını görebilirsiniz. Ya da e, buna dürbün bağlayabilirsiniz. Predator modu. İşte bu da böyle güzel bir silahımız. Şimdi Diamond Boomerang'ımıza bakalım. Bu da ay. Bu da gayet iyi vurur. Ve size gelir. En güzel şeyi. Hop. Bununla oyun da oynayabilirsiniz. Bakın şimdi. Oraya kadar gidebilir mi? Oraya kadar gitse geri gelir. Ama olmadı. Crossbow'umuza bakalım. Bu da çok iyi bir şeydir. Bunun mermisi budur. Yani mermisi diyorum. Kurşun bir şey işte. Çekerseniz pat ateş edersiniz. Şimdi şuradaki be, şuradaki yer beyaz olursa, bak şimdi siyah, şimdi beyaz. Beyaz olursa ateş edebilirsiniz. Ve Diamond Knife. Buna gelip böyle çat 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 diye şey yapabilirsiniz ama böyle vurabilirsiniz de. Ve Warhammer. Bunu böyle çekip pat edebilirsiniz ya da böyle de güzel vurur. Diamond Battle Axe, savaş baltası. İsterseniz ağaç kesebilir, isterseniz savaşabilirsiniz. Bunu işte oradaki şey Blunderbuss. Bunun mermisi de budur. Çekiyorsunuz, pat. Ve dinamit. Hiç bug yapmaz. Şimdi ben biraz daha alalım. Hiç bug yapmaz yani normal T N T gibi. İstediğiniz kadar atın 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 atın, bir şey olmaz. Bombalamasyon. <laughs> Ee, şimdi şunları abi neyse. Şimdi şuradan şeyimizi alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Hmm. Başka fire root. Sonra bakın şimdi. Diamond Fail'de şöyle vurabilirsiniz. Şimdi göstereyim. Hemen çağırayım işte. Mo öyle neyse artık. Şöyle şöyle ah böyle yapabilirsiniz ya da şöyle şöyle atabilirsiniz şu şekilde. Şöyle atabilirsiniz. Ama bu şekilde daha çok atak yapar. Bu şekilde. Ama böyle vurmak zordur. Neyse. Şimdi şunları atalım. Bunlar. Bunun arkasıyla böyle ıı, az vurabilirsiniz. Böyle bir, iki vuruşta. Bu tarafıyla da tek vuruşla öldürebilirsiniz. Tabi bunun iki sıfır iki vuruyor işte gördüğünüz gibi ama knock bakı var. E, diğeri de altı vuruyor işte. Arkadaşlar bu da böyle ateş yakar. Onları yakar. <clears throat> Bir dahaki tanıtım, bak bir de şu javelin'i unuttum. Bu şey gibidir, mızrak gibidir. Vurabilirsiniz şöyle. İşte arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Esen kalın. Haydi bay bay.